Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Arapçada sıklıkla kullanılan kelimeler ve kelimelerin çoğullarıyla ilgili bilgiler vermeye devam edeceğiz. İlk kelimemiz melek. Biz de melek diyoruz. Melek çoğulu melaike. Melek, melaike. Melek tekil, melaiketun çoğul. Melekler. Savum oruç, siyam oruç. Oruçlu, oruçlular. Salat, namaz, salavat, namazlar. Zekat, hac, zikrun, eskarun. Bu zikir anlamı var, hatırlamak anlamı var, an, anmak anlamı var. Kerim, kure, kurema. Kerim, kurema. Kerim, cömert, kurema, cömertler. Mueddeb, muhezzeb. Terbiyeli, edepli. Mütedeyyin, dindar. Biz de kullanıyoruz. Mütedeyyin diyoruz. Araplar mütedeyyinler, dindar. Doğru sözlü, sadık. Mütevadi, mütevazi. Muhadi, sahtekar. Mütekebbir, kibirli. Muznib, günahkar. Kazib, kezzap, yalancı anlamda kullanılır. Cesaretli, şucca, cesur. Bu cesur kelimesini arkadaşlar biz de kullanıyoruz ama Araplar günümüzde şucca kelimesini daha fazla kullanıyorlar. Sabırlı, sabur. Münafık, münafık, münafikun. Münafık, tekili, münafikun çoğulu, münafıklar. Ahlaklı, halukun, halukun. İyi huylu, tayyibul nefs, tayyibul nefs. Bir diğer arkadaşlar, mütedari, mütedari arkadaşlar burada itaatkar yazılmış ama yanlış yazılmış. Mütedari yani dua, dua eden, yalvaran, yakaran anlamında. Kızgın, gadip, sıcakkanlı, samimi, hamim, vicdanlı, sahibül damir, damir, vicdan, sahibül damir, vicdanlı, hoşgörülü, mütesamih, cimri, behil, aceleci, acul, şefkatli, hanun, badem, lavuz, ceviz, cevz, dut, tut, elma, tufah, tufahe, tufah, şeftali, havh, koh, havh. İkisini de kullanırlar. Hoh daha çok fazla kullanılır. Havh da kullanılır. Hindistan cevizi, ceviz hindi. Hurma, yani hurma dediğimiz arkadaşlar Suudi Arabistan'dan gelen, Arap ülkenden gelen Ramazan ayında tükettiğimiz hurma. Temir, tekili hurma, tumur, hurmalar. İncir, tin, incir, tin, karpuz, bıttih, kavun, şemmam, kayısı, mişmiş, limon, leymun. Arkadaşlar bu kelimeleri defterinize yazıp tekrar ederseniz e, sizin için çok faydalı olacaktır. Çünkü bu kelimeler günlük e, Arapçada ve Arap basın dilinde, yayın dilinde, kitaplarda oldukça kullanılmaktadır.